Yılmaz Özdil'in köşe yazısı. Başlık, Leyla Ariç. Netflix'te geçen yıl vizyona giren enteresan bir bilim kurgu dizisi var. İsmi, Üç Cisim Problemi. Netflix kapsamında dünya çapında en çok izlenen dizilerin başında geliyor. Aslında, Liu Cixin isminde Çinli bir yazarın ilk kez 2006 yılında yayınlanan, 2008 yılında da kitap haline getirilen romanına dayanıyor. Şu anda Çin'in en popüler bilim kurgu romanı, hatta dünyanın en popüler bilim kurgu romanlarından biri diyebiliriz. Türkçe'ye de çevrildi. Bu nefes kesici roman, Game of Thrones'un yaratıcısı Amerikalı yönetmen David Benioff tarafından, Netflix için dizi filme uyarlandı. 2024'te tüm dünyada vizyona girdi. Kısaca özetlemek gerekirse, mevzu Çin'de başlıyor. Rejim karşıtı olduğu için hapse atılmış olan astrofizikçi bir kadın, ordu tarafından gizli bir radar üssüne gönderiliyor. Hapisten çıkarılması karşılığında burada görev yapması isteniyor. Niye? Çünkü bu radar üssünde, uzaylılarla temas kurmak için çok gizli faaliyet yürütülüyor. Uzaya sinyaller gönderiliyor. Ama yanlış yöntemler kullanıldığı için işe yaramıyor. Hiçbir cevap alınamıyor. Bu işi yapsa yapsa o yapar deniyor. Astrofizikçi kadın bu yüzden göreve davet ediliyor. Astrofizikçi kadın özgürlüğünün karşılığında teklifi kabul ediyor. İşbaşı yapıyor. Ama, devlete haber vermeden, ne yaptığını gizleyerek, kendi bulduğu yöntemle mesaj gönderiyor. Ve, evet, başarılı oluyor. Uzaylılarla temas kuruyor. Gel gör ki, aslında çok yanlış bir şey yapmış oluyor. Dünyayı istila edilme tehlikesiyle karşı karşıya bırakıyor. Çünkü, bu kadın astrofizikçinin temas kurduğu uzay medeniyeti, biz dünyalılardan çok çok daha gelişmiş teknolojiye sahipler. Biz insanların varlığını ve koordinatları öğrenmiş oluyorlar. Dünyayı istila etmek için uzay gemilerini yolluyorlar. Ama o kadar uzaktalar ki, dünyaya ulaşmaları 400 yıl sürecek. Üstelik, gemileri 400 yıl sonra dünyaya ulaştığında, bu defa biz insanlar onlardan çok daha ileri seviyede olacağız ve onları yeneceğiz. Dolayısıyla dünyamızı istila edemeyecekler. İşte bu yüzden, uzaylılar zaman ve mekanın ötesinde yankılanarak, dünyadaki bilim insanlarını tek tek imha etmeye başlıyorlar. İnsanlığın teknolojik gelişimini durdurmaya çalışıyorlar ki, 400 yıl sonra geldiklerinde biz onlardan daha geri durumda olalım. Peki, dünya bu istila tehlikesine karşı ne yapıyor? Astrofizikçi kadından vaziyeti öğrenir öğrenmez, Birleşmiş Milletler devreye giriyor. Dünyayı kurtaracak, bütün insanlığı kurtaracak 3 kişi seçiliyor. Biri Çinli, savaş tarihi uzmanı, biri İngiliz, fizikçi, biri de kim biliyor musunuz?
Leyla Ariç isminde bir PKK'lı. Evet. Yanlış okumadınız. Dünyayı kurtaracak olan 3 kişiden biri. PKK, YPG'li bir kadın. Bizzat Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri tarafından tüm dünyaya tanıtılıyor. Üzerinde PKK üniformasıyla. Birleşmiş Milletler Genel Kurul salonunda kürsüye çıkarılarak anons ediliyor. Suriye'de Rakka'da IŞİD'e karşı başarılı harekatlar yapan, gerilla savaşı uzmanı, Kürt kadın savaşçı, Leyla Ariç olarak tanıtılıyor. Fotoğraf, dizinin bahsettiğim sahnesini görebilmek için, bir numaralı fotoğrafa bakın lütfen. Birleşmiş Milletler Genel Kurul Salonu. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri bizzat tanıtıyor. Dünyayı kurtaracak olan 3 kişiden biri. Suriye'de IŞİD'e karşı çarpışan, PKK üniformasıyla Leyla Ariç. AKP'nin yanlış politikaları yüzünden son yıllarda Amerikan dizilerinde ve Hollywood filmlerinde aniden, kökten dinci Türk teröristler peydah oldu. Türk kavramı, terörist olarak sunulmaya başlandı. ABD'nin en çok izlenen istihbarat dizisi, 24, mesela. Thomas kod adını kullanan Ömer isminde bir Türk terörist monte ettiler. Türk vatandaşıydı. İzmir doğumluydu. Ama Türkçe bilmiyordu. Ana dili Arapçaydı. Nükleer santralı havaya uçuruyordu. ABD Savunma Bakanı'nı kaçırıp, ABD Başkanı'nın uçağını düşürüyordu. Aynı dizinin senaryosuna göre, Los Angeles'ta oturan, normal bir aile gibi yaşayan, uyuyan hücre vardı. Onlar da Türktü. Elebaşları Habib diye biriydi. O da Türktü. Ankara'dan İstanbul'dan talimat alıyorlardı. Bu dizi 5 dalda EMMY ödülü kazandı. Libya'da ABD Büyükelçisi'nin öldürülmesiyle alakalı film çektiler Hollywood'da mesela. Bingazi'nin Gizli Askerleri ismiyle vizyona girdi. Elçilik binasını yakan teröristlerden biri Türk bayraklı tişört giyiyordu. Donanma İstihbarat Los Angeles dizisinde, beyaz takkeli, Kalaşnikovlu teröristleri taşıyan gemi, Türk gemisiydi. Türk bayraklıydı. Geminin ismi Hamidiye'ydi. Out of Reach filminde, Polonya'daki Türk konsolosluğu terör yuvasıydı. Üstüne, çocuk ticareti yapılıyordu. War Dogs filminde, silah ticareti filan anlatılıyordu. Türk tankları ve bizzat Tayyip Erdoğan gösteriliyordu. Sanırım hepsinden önemlisi, ABD eski başkanı Bill Clinton roman yazdı. Tüm dünyada 1 milyondan fazla satan bu romanda, Cihad'ın Oğulları diye çok tehlikeli bir terörist örgüt var.
AB'de savaş açan bu terör örgütünün elebaşı Türkiye doğumlu. İsmi Süleyman Cindoruk. Terör örgütünün elebaşı Süleyman. Cumhurbaşkanımızın ismi, Cindoruk. Meclis Başkanımızın soyadı. Amerikan Başkanı yazdı bu romanı. Ve en son, yukarıda özetledim. Dünyayı kurtaracak 3 kişi seçiyorlar. Biri PKK'lı kadın savaşçı. Özellikle 1 Mart 2003 tezkeresini reddettiğimizden itibaren, Amerikan dizilerinde, Amerikan filmlerinde, biz Türkleri terörist olarak gösteriyor. PKK'lıyı ise, dünyayı, insanlığı kurtaracak kahraman olarak sunuyorlar. Şimdi diyebilirsiniz ki, yahu bu dizi film Çinli yazarın, Çin'de yayınlanmış romanından uyarlanmadı mı? Çinli yazar niye böyle bir şey yazmış? Zurnanın zırt dediği yer burası işte. Çinli yazar böyle bir şey yazmadı. Romanın orijinalinde PKK'lı filan yok. Romanın orijinalinde, dünyayı kurtaracak 3 kişi seçiyorlar. Biri Çinli astrofizikçi, biri nörobiyolojide Nobel kazanmış bir İngiliz bilim insanı, öbürü ise, Manuel Rey Diaz isminde, gerilla savaşı kazanmış Venezuela eski devlet başkanı. Yani, romanın orijinalinde Suriye'de savaşan PKK'lı filan yok. Zaten romanda olması da mümkün değil. Çünkü bu romanın piyasaya çıktığı tarihte, henüz Suriye İç Savaşı başlamamıştı. IŞİD filan yoktu. YPG filan henüz yoktu. Peki, dizide niye var? Gayet net. Romanı Netflix dizisine uyarlarken, şak diye monte etmişler. Romandaki Venezuela devlet başkanını çıkarmışlar. Onun yerine, Rakka'da savaşan, üniformalı kadını, YPG, PKK'lıyı monte etmişler. Türkiye'nin korkunç yanlış politikaları yüzünden, Türkiye'nin başına işte bunlar geliyor. Dünyayı ve dünyanın gidişatını okuyamayan sayın hükümetimiz yüzünden, Türkiye işte böyle Amerikan algı endüstrisinin, terörist figüranı, haline getiriliyor. Eşzamanlı olarak, PKK, YP'liler dünyayı kurtaracak kahraman olarak sunuluyor. Fotoğraf, 2 numaralı fotoğrafa bu gözle bakın lütfen, birinci fotoğraf Amerikan dizi filminden. İkinci fotoğraf gerçek hayattan, hayaldi gerçek oldu. Türkiye sınırında, Suriye topraklarında, Kamışlı'da, PKK, YPG konferansı toplandı. Türkiye tarafından kırmızı kategoride aranan teröristler katıldı. Özerklik bildirisi okundu. En ön sırada, örgüt üniformasıyla, dizi filmdeki kurgusal karakter Leyla Ariç'in gerçek hayattaki versiyonu oturuyordu. İkinci yazı. Başlık, Domino taşı. Hepimizin bildiği eğlenceli bir çocuk oyunu vardır. Domino taşları estetik bir figür oluşturacak şekilde kısa aralıklarla peş peşe dizilir.
Hepsi dengede. Hepsi ayaktadır. Ama ilk taşın dengesi bozulursa ve önündekine doğru devrilirse, zincirleme reaksiyon başlar. Tık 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 tık. Devrile devrile ilerler. Her bir domino taşı önündekine çarparak devirir. O önündekine, öbürü daha önündekine derken, artık durdurulamaz. Sonsuz düşüş başlar. İster 100 tane domino taşı dizilmiş olsun, İster 4 milyon tane dizilmiş olsun. Fark etmez. Sonuna kadar durdurulamaz. Hepsi devrilir. Domino taşlarının hepsi aynı boyda. Hepsi aynı ağırlıktadır. Halbuki, devrilen her domino taşı, kendisinin 1.5 katı büyüklüğünde bir domino taşını devirmeye yetecek momentuma sahiptir. Hollanda Leiden Üniversitesi'nde bunun deneyi yapıldı. Merak edenler internete girip, videosunu izleyebilir. İlk domino taşı mesela, sadece 5 mm boyunda olursa, hemen önüne 1.5 katı büyüklüğünde bir domino taşı, onun da önüne 1.5 katı büyüklüğünde bir domino taşı yerleştirilirse, her defasında 1.5 kat büyütülürse, 13. Domino taşı, 1 metre boyunda ve 50 kilogram ağırlığında oluyor. Aynı silsileyle devam edersek, 29. Domino taşı, 400 metre boyunda ve milyonlarca ton ağırlığında oluyor. Sadece 5 mm boyundaki taşın dengesi bozulursa, 29 adım sonra New York'taki Empire State binasından daha büyük taşı yıkabiliyor. Sonsuz düşüş, işte böylesine ürkütücü bir güce sahiptir. Enflasyon denilen, aslında budur. İlk zam taşının dengesi bozulursa, zincirleme reaksiyonla ilerler. Kendisinden sonraki zammı tetikler. O önündekine, öbürü daha önündekine derken, sonsuz düşüşle ekonomiyi yıkar. Her zam kendisinden daha büyük bir zamma sebep olur. Her fiyat artışı, kendisinden sonraki fiyat artışının domino taşıdır. Milli eğitim denilen, aslında budur. Cehaletle ilgilenmezsen, bana ne dersen, cahilin ne hali varsa görsün dersen, düşmesine göz yumarsan, diplomalı da ayakta kalamaz. Silsile halinde bütün toplumu yıkar. Halk sağlığı denilen, aslında budur. Pandemi mesela. Hatırlayalım lütfen. Bizden binlerce kilometre uzakta. Çin'de sadece bir kişi hastalandı. Sonsuz düşüşle bütün dünyaya bulaştırdı. İstediğin kadar maske tak. İstediğin kadar arana mesafe koy. Nafiledir. Herkesi koruyamazsan, hiç kimseyi koruyamazsın. Adalet denilen de, aslında işte budur. Herhangi bir kişiye hukuksuzluk yapılırsa, silsile halinde sirayet eder. O toplumda hukuksuzluktan nasibi almayacak bir kişi bile kalmaz.
İnsan hakları ihlal edilen o kişi, adaletsizliğe uğrayan o kişi sana çok uzakmış gibi görünebilir ama kaçınılmazdır. Sonsuz düşüşle sıra illaki sana da gelir. Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasını, Ümit Özdağ'ın hapiste tutulmasını hiç ses çıkarmadan seyredenler, nasıl olsa benim partim değil diye düşünenler, kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz, diye haykıranlara kulak asmayanlar, hazin şekilde yanılıyor. Adaletten ekonomiye, sağlıktan eğitime, içişlerinden dışişlerine, her alanda sonsuz düşüşe girdi Türkiye. Herkesin farkında olmadan kendi sırasını beklediği, neticede hiç kimsenin ayakta kalamayacağı bir sonsuz düşüş. Bu yazı Yılmaz Özdil'in köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.